Urgot Orman teknik derecede son dönemde bu dokuz altıdan itibaren çok fazla oynanan, oynanan şampiyonlardan bir tanesiydi. Daha, daha ilk maçta bunun gelmesini beklemiyordum.
Şimdi iki ormancı karşılaşabilir burada. Taliyah erken dakikalarda tabii menzilinden ötürü biraz canını sıkabilir.
Yalnız yine yedi.
Şimdi seviye altı oldu G B M.
Yani
G B M'den kullanılan bir sıçra ultiyi kendi üzerine kullandı. Muscle'dan gelen bir sıçra var. Closer takip ediyor. İlk kan dökülmek üzere ve ilk kan Closer'a gitti. Uçar yıldız kaçtı bu arada. Dönüş skorunu alamadı Backlund.
yalnız Closer gelmese bile Dumble çıkmıştı oradan.
Bu arada savaşmak istiyor Royal Youth burada. Işından da kullanıyor G B M. Yerine mıhladı orada Muscle'ı. Şimdi sıçra geldi Armut'tan, Muscle düşüyor. Corpse yetişemedi takım arkadaşının yardımına. Burada Corpse da düşecek. Ve bir skor Closer'a, diğer skor da Armut'a gidiyor. Royal Youth alt koridorda. Bu ışından oyunuyla bir anda beş kişi olmayı başardı.
beş kişi olmayı başardı. iki skor aldı ama başta buradaki
O bu arada Nicole Senpai düşürdü G B M'i.
yani geri çekilip nehir tarafından sadece bir pençe atıp nehir tarafından bir buçuk saniye kaybedip dönmek yerine oradan dönmeyi seçince çok ağır bir bedel ödedi. G B M tecrübesinde bir oyuncunun yapmaması gereken dünyanın en basit hatalarından biri bu.
Bu arada Dağ Ejderi biraz kızmış olmalı ki tekrardan canını yeniledi biraz orada. Birkaç saniye daha vade alameti olacak. Peki Dark Passage nasıl bir cevap verecek buna? Önemli olan bu. Bu arada Muscle bu totemin üzerine görülüyor şimdi. Uyku baloncuğu tuttu. Bu arada yerden bitmeyi kaçırdı Muscle. Çok önemli bir hamle. Galio ultisi geliyor ama orada Closer sindirdi çoktan Muscle'ı.
Işınlanı ve sıçrayı harcamak dışında bir şey kazandırmayacak. O da pek kazanç mı emin değilim tabii.
Bu arada Closer da vade alametini aldı.
Her şeyi aldı Royal Youth.
Şimdi bir ışınlandı. Bu sefer Royal Youth'tan geliyor. Closer'dan bir sıçra denemesi ama Orgör tutmadı orada Muscle. Sıçrasını kullandı. Yalnız Muscle'ın etrafında tamamen Royal Youth oyuncuları var.
Nereye?
Başka kimse yok.
Ekstra barikat altı.
Hala, hala vakit var aslında. Bu arada Backlund çok fazla hasar aldı. G B M sıçrayla birlikte bu oyunu deneyebilir mi ama? Closer!
Ohohohoho!
Bir Graves misali bu sefer de Urgot'la uzak menzillerden birilerini avlamaya devam ediyor.
<laughs> İyi de Graves'le onu yapmak kolay. E, parça tesiriyle. Şeyle yapmak çok daha zor. Dört barikat fark var.
Bu arada üst koridora bir örgüt var kullanıldı. Kefaret de geliyor orada. Armut yarı canını kaybetti. Corpse hala kuleyi tanklıyor. Muscle geldi şimdi yan taraftan. Bu arada skor almayı başardı Armut. Geç bir Tristan ultisi. Patlayıcı yük var Armut'un başında. Dumble yetişebilecek mi? Dumble geldi ama.
Son an.
Orada ham yapamadı sanırım. Emin değilim. Ama yine de birebir bir değişim üst koridorda.
Ki üçe bir bir baskından birebir bir değişim. Üzerine bir de dağ ejderi. İkinci dağ ejderi bu.
Corpse yaklaşıyor alt koridoru. Bu iki ikiyi emin değilim kazanabilir mi Galio ve Irelia. Şimdi Galio ultisi kullanıldı. G B M'in canı hala yüzde yetmiş dolaylarında. Ragnar yarı canını kaybetti şimdiden. G B M ultisini burada kullanmıştı. G B M düştü yalnız. Closer'ın hasarı çok fazla ama yeterli olmadı birini düşürmek için. Uyku baloncu tutuyor. Burada güzel bir yanıt veriyor Dark Passage tarafı. Şimdi Nicole Senpai biraz önde. G B M yan taraftan sıçrayla birlikte geldi. Zıplayamadan düştü orada Nicole Senpai ve Closer'ın gönderdiği ölümden beterdi. Boşa gitti orada. Hasar yeterli oldu çünkü fazlasıyla.
Odaklarını alt koridoru çevirdiler. Burada Closer yakalanabilir. Yerden bitmeye gönderdi Muscle ama iyi bir noktaya göndermedi o yeteneğini. Closer da kendini güvenliğe taşıdı. Şimdi e, G B M biraz riskli bir noktaya girdi. G B M düşüyor orada.
G B M.
Skor Corpse'a gitti. Kovalamacı sürecek mi bakalım? Backlund e, uçarı yıldızını gönderdi. Kullanılan bir Pilot'ın ulti var. İnanılmaz bir hamle.
Oho!
Dört kişi havaya savruldu burada. Corpse üç kişiyi kışkırttı ama buraya Nicole Senpai yetişemeyecek. O geldiğinde savaş çoktan bitti.
Savaş çoktan bitti ama inanılmaz.
Yoksa devam mı? Corpse buraya yakın bir totem bıraktı içeriye. G B M pençesiyle birlikte biraz ürküttü Muscle'ı. Ama Closer çok rahat bir şekilde çarpıyla aldı. Bu arada bir ışından kullanıyor orta koridoru. Armut da geldi yan taraftan, bir takım savaşı izleyeceğiz gibi. Nicole Senpai oradan uzaklaş. G B M canının büyük bir kısmını kaybediyor. Güzel bir Eli ultisi. Dumble sıçradı orada. Galio'dan defansif ulti, önde kalan bir isim var. Ragnar düşecek burada. G B M'den harika bir ulti kullanımı. Corpse'dan orada bir kışkırtma geliyor ama çok fazla bir şey değiştirmeyecek. İkinci skor Pilot'a gidiyor. Ve toplamda üç skor çıkarmış oluyor buradan Royal Youth.
Barondayken çok ciddi hasarlar verebilir ve vermek zorunda. Bu baronu bu kadar bedava bırakmamaları lazım.
Şimdi Backlund buraya doğru yöneliyor ama Baron çoktan eridi. dört bin canla kadar düştü. Burada uyku baloncu Urgot'un üzerine tuttu orada. Yalnız Tahm Kench Baron'u almayı başarıyor. Armut da Backlund'u cezalandıracak gibi duruyor burada. Backlund'dan bir uyku baloncuğu daha ama Armut uyurken Backlund gri ekranda.
Tahrip ürünü olduğunu hatırlatmıştı.
Oo, düşmüş bile. İnhibitor kulesi düşmüş. Muscle'dan kullanılan bu ulti şimdi üç kişi kötü pozisyonda kalabilir. Muscle orada yakaladı G B M'i. Dumbledore şam yaptı ama G B M'in canı bayağı az. G B M Zhonya'sını kullanıyor.
Son mesajlar var.
Kendi üzerine e, ultisini kullandı, düzeltiyorum. Şimdi Zhonya geldi ama Corpse düştü. Muscle da düşecek burada. G B M hala hayatta ama Nicole Senpai bir kez daha havadayken gri ekrana bakıyor. Ve Royal Youth serideki ilk maçı almak için adım adım ilerliyor.
Ragnar de düştü, oyun da bitti.
Nexus kuleleri var sadece önlerinde ve Backlund hayatta kalan son isim. Dark Passage tarafında yirmi dört dakikalık bir maç ve Royal Youth serinin ilk maçını gerçekten ama gerçekten çok rahat kazanıyor.
on beş yirmi beş arasında gaza basacaklar demiştik. Bizim tahmin ettiğimizden daha fazlasını gaza basmayı aç, e, geçtik. Nitro'yu da açtılar. Bir anda finish çizgisini görüverdiler. E, o orta, o nehrin ortasında Ragnar'ın düştüğü savaşla birlikte oyun çorap söküğü gibi dağıldı. Onun üzerine